Evet arkadaşlar, mezarlıktan ayrıldık. Şimdi te, e, rahmetli e, şeyi e, teyzemi toprağa verdik. Arkadaşlar şimdi yeni gömüldü içinden çekmedim tek bir çeker diye toprakta. Şimdi teyzem buraya gömüldü, defnedildi. Şöyle köyü de çekeyim size. Şimdi çekil için bak köyün burası camisi. Ortaköy Merkez Camisi var arkadaşlar. Bu caminin daha önce onarımını benim ee, dayımın oğlu, Dursun dayımın oğlu ee, Cemal Çakmak, Cemal yapmıştı. Cemal vardı bizim akraba. O yapmıştı. Bu camide burada görüyorsunuz. Ortaköy Merkez Camisi. Eski adı Ort- Orta Oymak geçiyor burası arkadaşlar. Bakın mezarlık da burada. Şöyle size göstereyim. Aşağı ben arabanın yanına doğru gidiyorum. Arabayla şimdi çalışacağım. Eve doğru gideceğim. Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz. Şöyle de görün sağa solu. Ben şimdi tekrar buradan çekim yaparak gideceğim arkadaşlar eve doğru. Bunu da size söyleyeyim. Arabanın yanına doğru gidiyoruz arkadaşlar. Burası Ayvacık ilçesi. Çarşı Samsun ili Ayvacık ilçesi. Eski adı Enel Mahallesi. Şimdi adı Ortaköy Mahallesi geçiyor. Eskiden Enel Köyü diyor arkadaşlar. Ayvacık da şu bulutların altında. Biz şimdi buradan böyle eve gideceğiz arkadaşlar. Bunu da size söyleyelim. Ortaköy Soğuktepe mevki. Arkadaşlar şimdi araba çalışacağız. Evet arkadaşlar şimdi araba yanına geldik. Evet. Şöyle kaldıralım. Evet arkadaşlar şimdi de döneceğiz. Arabamız çalışsa çarşamba gideceğiz. Evet arkadaşlar araba çalıştı. Şimdi defin işlemini yaptık arkadaşlar. Şu anda saat üçe geliyor. Şimdi arkadaşlar buradan dönelim. Arkadaşlar koyun görmedim demeyin. Koyun da görün. Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi çıkıyoruz buradan. Çarşıya gidiyoruz arkadaşlar. Biz de köyü çekiyoruz size.
<coughs> Arkadaşlar burası benim köyüm. Dediğim gibi Ayvacık ili, şey, Samsun ili Ayvacık ilçesi. Gidiyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz abi. Ben de geliyor. Geleceğiz biz işte.
Ha, arabada yer var gelseniz.
Yok yok buyurun siz gidin. Biz arabamızı alıyoruz.
Beni tanıyorsun değil mi?
Tamam mı ya?
Ne bileyim mesele yok. Kendine iyi bak.
Sağ olasın.
Babam gel orada, teyzem gel burada. Ramazan bayramında bir gün ziyaret ettim hepsini. Teyzem bak yine bizi buraya çağırdı.
Görüştük selam biz burada görüşürüz.
Görüşürüz evet. Kendine iyi bak. Görüşürüz.
Güle güle.
Hakkınızı helal edin.
Güle güle.
Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hocam görüşürüz.
Görüşürüz.
E, arabada eve gidelim ha.
Nereye eve gideyim de oraya. Tamam hadi.
Görüşürüz. Allah'a emanet olun.
Hadi görüşürüz.
Evet arkadaşlar şu anda mezar yerine ayrılıyoruz. Şimdi ilk teyzemi defin ettik. Hoca da e, Sedat Hoca da dayımın çocuğu. Hoca olmuş. Teyzemin başında okudu. Allah razı olsun. Şimdi arkadaşlar buradan böyle gidiyoruz ağır ağır. Arkadaşlar çekmiyorum fazla ben de. Şimdi benim köyden çıkana kadar çekeceğim de. Koç yurtuna oraya da çekeyim de. Ondan sonra bırakırım. Arkadaşlar kamera tutucu bir arıza yaptı. Bunu koydum. Size çekeyim demişler biraz video. Benim köyüm burası arkadaşlar. Babam, babam, baba, baba köyüm. Bunu da size söylüyorum. Teyzemi de top defin ettik arkadaşlar. Acı bizim acımız. Yapacak bir şeyimiz yok. Evet arkadaşlar bizim köyümüzün merkezi burası. Şimdi burada bizim baba ocağına geldik.
Evet arkadaşlar, baba ocağı burası. Burası size gösterelim. Evet arkadaşlar, bu ocağımız burası. Ayvacık'ta görün arkadaşlar. Evet, Ayvacık. Saklı cennet burası arkadaşlar, görün. Hozik Mehmet. Dedemiz oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gidiyoruz ağır ağır. Köyümüzden size bir bir kare gösteriyoruz. Köyümüzden çıkınca kadar böyle bir video çekeyim arkadaşlar. Bulunsun size atayım. Burası benim baba ocağım arkadaşlar. Dayılarım vardı. İki dayım sağ şu anda. Anam gitti, teyzem gitti. İki e, bacıydı bunlar. Anam yetmiş yaşında vefat etti. Teyzem seksen sekiz yaşında vefat etti. Evet arkadaşlar, bizim Hoziklerin bölgesinden yavaş yavaş çıkıyoruz. Şimdi arkadaşlar şu, şu yolda bizim mezarın yolu. Baba hocamızın mezarının yolu. Yol bozuk. Çıkılmaz. Şimdi buradan böyle çıkalım ağır ağır. Ee, bayram günü babamı ziyaret ettim. Geldim. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Şu anda bizim baba hocadan ayrılıyoruz. Ağır ağır aşağı iniyoruz. Koçyurt'a ineceğiz. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Köyümüzde böyle kar var yollarda. Dün burayı dozer açmış, kepçe açmış, çalışmış. Bayağı kar varmış yollarda arkadaşlar. yirmi otuz santim kar yapmış buraya. Şimdi arkadaşlar ağır ağır gidiyoruz çarşıya doğru.
Basmıyoruz aşağı, ağır gidiyoruz. Bizim basma huyumuz yok. Şimdi buradan keseceğim birazdan yayınımı. Size veda edeceğim. Hoşça kalın diyeceğim, dostça kalın diyeceğim. Allah'a ısmarladık diyeceğim. Kendinize iyi bakın diyeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi Koç yurduna iniyoruz. İndik gibi. Evet arkadaşlar. Size veda diyorum köyümden. Umarım izlersiniz, beğenirsiniz, yorum yaparsanız seviniriz. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Tepelere çıktık. Allah, la ilahe illallah ya Resulallah. Aşağı bakın, ırmağı görün buradan beri. Irmağı buradan beri görün arkadaşlar. Size ırmağı da gösteriyorum. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz ırmağı. Evet arkadaşlar, ırmağı da görün. Yeşil arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bu arabada arabayı, araba geçsin de araba yol verip. Arkadaşlar araba geçti, araba yol verdik. Hadi şimdilik Allah'a ısmarladık, bay bay. Kendinize iyi bakın.